Merhaba. Size bir sürprizim var. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz sizin için. Yine Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Şurada ama jeton katlayıcı. Abi bir şey diyeceğim. Niye hep jeton katlayıcı var? Ben kafayı yiyeceğim bu arada. Benim kafayı yediğim tek şey şurada bir şeyin olması mesela. Şimdi biz yine bunu alacağız. Yine şu şeyimiz neyse. Bir Shelly ile oynayalım. Bandita Shelly. Umarım oyunda çok iyi oynarım. Yoksa eğer iyi oynayamazsam ölürüm ben. Neyse. Hemen bir oynayalım bakalım nasıl yapmış. Umarım çok iyi oynarız. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars'ın batış hikayesini görünce çok üzüldüm. Bu yüzden sizin için oynuyorum. Evet, elimiz var mı? Ay benim. Al sana. Aha, yemeğini aldım. Çaldım. Yine yani yine önce yemek çıkıyormuş insanlara. Öyle bakalım. Ya bir şeyler yiyince canımız artıyor en azından. Tamam, kutu açalım. Aha, sosu gelmiş. Ay yenilmiyor. Neyse biz hemen kutuyu geri açalım. Aa, burada bo varmış. Aha, bu da rütbe. Evet, Öykü ile karşılaşıyoruz ve kazandık. Öyküyü ben yendim şu an. Bu arada oyunumda ilk defa tek ettim. O da Öykü geldi. Acaba Öyküyü arkadaşabilirsem ya. Şöyle bir el oynayalım bir. Bayağı aldık bu arada. Çok aldık biraz. Şöyle fazla. Aa, 400 diyor ki ama. Diyeceğim burada bu kupa yetmez. Neyse bir zaman bence savaş topu oynayalım. Bakalım görev ne varmış görev. Evet, 8 savaş kazanmıyor ama Penny ile ben 5 savaş kazanmak istiyorum. O yüzden ben Penny ile oynayacağım. 5 savaş kazanmayı çok istiyorum. Evet, şu anda Emirhan gelmiş. Oyunumuza Türk katıldı. Emirhan var arkadaşlar. Bir de yağmurun günlük yani ben varım. Hangi bilirsiniz? Bu arada aldı. Aa, öldürdüler beni. Vay, yabancı çoktan gol atmış ha. Emirhan'la kazanıyoruz şu an. Umarım Emirhan razı olur. Emirhan çıkartıyor. Kesinlikle. Alamam ya.
Ay umarım heyecanlanmazlar. Bak. Bak eğer o topu tutan çocuk ölürse <gasps> kazandık. Oo, vallahi kazandık. Vallahi kazandık arkadaşlar. Ben geçeceğim. Ve ben yıldız oyuncuyum ya. Çok iyi. Çok iyi yıldız oyuncuyuz. Aa, ikon kazanmışım. Hasar ver demişsin. Zaten çok az var. Evet, yeni oyuncusu. <gasps> Evet, özel etkinlikleri açtık ve evet, boss savaşı arkadaşlar. Yani evet, bir de düello var.
Jess will fix it.
Evet, yeni düello savaşı geldi arkadaşlar. Bir de tamam, şunu bir alalım hemen. Kromatik kartı alacağız daha sonra ama daha sonra tabii ki. Bunu daha sonradan alacağız zaten. Yarın pazartesi tatil olduğu için tüm gün Brawl Stars oynayabiliriz sizinle.
Boom.
Aa, ne açılmış ama ben almayacağım ya. Paramı hep kostüme harcamayı severim.
Time to get constructive.
Time to get the stroke.
Así me gusta.
Diyeceğim ya. Kupa Ligi ne zaman bitiyor? Aa, bir dakika var. Oha. Neyse arkadaşlar, bir zaman bence düellomuzu oynayalım. Evet, üç karakterle bir düello oynayacağız şimdi. Yeni düelloyu açtığımız için mutluyum. Aa, düello bu sefer burada oynanacak. Güzel. Evet, şu an bizim takım var burada mesela. İşte.
Let's go.
Evet yani. Oyun oynuyorum. Evet. Şu an Jessie ay öldü. Ay bu öldü ya. Öldü Jessie. Aha, ben bunu kazandım, güzel. Bakalım hangi Nita kazanacak? Aa, bu turda kazandım. Umarım El Primo'yu da kazanırız. Yoksa ben öldürürüm. Ay, onu öldürebiliriz. Kazandık, işte bu. İşte bu, kazandık. Hem de tek karakterle. Evet, her şey beleş bu arada. Ay, keşke biraz şeyler olsaydı ya. Neyse. Evet, şu anda kazandık ve düellomuzu. Abi ne yapıyorsun? Neyse. Bu savaşı mı oynasak? Biraz bu savaşı oynayalım en iyisi.
Neyse, bu savaşı oynayacağız. Ama umarım kaybetmeyiz. Evet, şimdi yapacağımız tek şey boss'u yok etmek. Bir de var zaten boss'umuz burada. Hadi oynuyoruz. Şimdi bu sesler kusura bakmayın, abim gelmiş. Ay yaptı yani. Ay öldürdü beni. Ay 20 süre varmış. Yakala süresi. Burada biz oyunu nasıl taşıyacağız ücretsiz? Burada küçük robotlar da var mı? Ama keşke bu eli... Gerçi ben bu eli Shelly'yle oynasaydım daha iyiydi ya. Bunu çok az anladım. Hadi kaçalım bence. Gelme. Kaçacağım ben, gidiyorum. Aa, beni yakalamaya çalışıyor. Ay ne yapacaktım ya. Ha, takım arkadaşım canlandı. Hey canım, gelsene. Hadi gel kaçalım birlikte. Çarptın ne zaman açalım acaba? Ne haber? Ay küçük beni saldırıyor. Evet, en azından benim şey güzel gidiyor. Açamıyorum. Atak atıyorlar. Çarptım altını. Alt tarafını yok etti. Aha canlandı bir tanesi. Sol taraf. Aa, öldüm sizi. Aa, öldüm, kaybettim. Hatta 45'te. Ya, kaybetme animasyonu da var. Çok yenilenmiş. Tekrar da oynayabilirim. Aa, kazandık, güzel. Aa, sıkıntı yok galiba. Aha, kazandık kromatik kartı.
Krometriye girelim.
Juicy.
Sadece 200 olmuş ama ben bence Colette'i alsam iyi olur. Colette çok iyi. Colette almayı çok isterim.
Hey,
Tamam o zaman Shelly ile 5 savaş kazanmamıştı.
Let's go get him.
Bakalım.
Where will I put my friend?
Bu arada Nita çok iyi düelloda. En iyisi bence düelloda en iyisi Nita oluyor bence.
Let's go get him.
Yani Shelly umarım. Evet. Bu bayağı kolaydı. Evet. Kazandım işte. Bu tur bayağı kolaydı bu arada.
Let's do this.
Şu an. Evet, bir düello daha oynayacağız. Şu an.
Let's go get him.
Evet.
Winning.
Aha. Aha, Shelly Shelly'e karşı. Aha ama bu. İşte bu Shelly kazanacak. İşte bu Shelly bu turda çok iyi. Bizim takım bayağı iyi bu arada. Evet.
Let's go.
Yay. Yes. Biraz daha oynayalım. Bence çok güzel. Ama 57'ymiş ya. Tabii bir düello daha oynayalım. Bence bu çok iyi olacak. Aa, burada da Jessie var.
Let's go get him. Winning.
Aa, ben de kazandım. Aha, ben de ulti yaptım ha. O sinirlendi. Ha, kazandım. <laughs> Ama burada var kazanıyor bu arada. Yani şey kaç tane? 40.
Let's go.
Çok iyi. Kazanmaya az kaldı şimdi. Evet. Şimdi birazcık daha oynayalım. Evet. Bu turumuzu da kazandık.
Çok iyi. Çok iyi. Bro niye alamadım anlamıyorum. Şu an <gasps> Brock! Brock çıktı! Brock çıktı! Yemin ederim Brock çıktı. Brock çıktı. Ve destan savaş açıyoruz bir de. Ben Emz açmayı tercih ederim.
I'm only here for the trophies.
Vallahi Emz açtık, çok iyi. 7 destansı karakter açıyoruz. Bu da Emz arkadaşlar. Neyse, videomuzu burada bitiriyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.